Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir güncelleme ile karşınızdayım. Bugün oyunun size verdiği şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Yeni bir onun arkadaşlar bir sürü şey geldi.
<laughs> Girsek. Bir dakika.
Arkadaşlar ha açtık ya.
He.
Arkadaşlar evet. Önceden yaptığınız şeyler burada duruyor. Ben de hesap çalma koptum. Amına koyayım. <laughs> MacBook'ta kadar açmıştım ya ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan eşyalar veriyor.
Şimdi
İşte şimdi oyunun size ücretsiz verdiği şeyler. Öf öf şuna bak. Mükemmel değil.
bunlar bu 15 işte altın güzel.
15 altın beleş.
Frank'a baksana.
Aynen kardeşim hadi. <laughs> Burada bu kadar bir şey veriyor arkadaşlar yani bu kadar. Bir de şuraya gelirsek burada yeni efsanemi.
Karakteri denesene.
Şimdi yeni efsane mi değil mi? Evet efsane mi karakter.
Yeni efsanemiz.
Bir de iki tane de gizemli gelmiş herhalde. Bir tane daha efsane mi?
Bir tane gizemli geldi. Bir tane gizemli.
Bir tane daha efsane mi?
Sadece bu efsane bir tane de gizemli geldi. Bu efsane bir tane de var gizemli orada.
Oha basılı tutunca.
Yok sadece basit değil. Vurunca direkt yapıyor.
Ha. Çok iyiymiş lan.
Karakter bayağı iyi. Efsane ama.
Ultisi ama.
Ultisi bayağı güzel.
Ananız.
Ultisi 3 tane şekilde atıyor. Dynamike gibi bomba atıyor. Emz gibi bak yine ultisi değişti. Tekrardan yap. Olmadı. Tabii ki ulti basamadı.
So much anger.
Bas ultisi mesela.
Nerede bu? Mesela bunu attı.
Şimdi sana da ulti atıyor.
Ha, ha.
Şimdi bir kere de ultini topla. Az önce bomba gibi atıyordu. Şimdi başka şekilde atacağım.
Güzelmiş yani.
Şimdi bak. Bak bas istersen.
Bekle yanına geliyorum.
Can veriyor sana.
Ha, güzel.
Please leave a review.
Bu da yani bu bas ben bunu bilmiyorum ama. Hani arkadaşlar bu karakter şakalı olduğu için hani yavaşlatıyor.
Ha, yavaşlatıyor güzel.
Hani arkadaşlar bu karakter şakalı olduğu için her şakadan var.
Şimdi arkadaşlar ben bunu toplayacağım.
Şimdi gizemli diğer gizemli.
925 istiyor. Şimdi Pam'in yerine Stu'yu seçtim. Keşke Pam'i seçeyim.
Buradaki ne? Kromatikler var bir de.
Kromatikler yeni gelen. Yok yeni gelen değil eski.
Ha bunlar da evet bu da kromatikler.
500 tane istiyor. Bunlar nasıl?
169'da elması da alabiliyormuşuz arkadaşlar.
Burada. Güzelmiş.
Heh, Star yazıyor. Arkadaşlar destansı bu yeni bir destansı büyük ihtimal. Ondan sonra buraya yeni gelen efsanem var. O zaten bu başka bir efsane. Bu da başka bir gizemli. Bu da başka bir gizemli.
Sona baksana.
Burada da bak.
Son bunun sonuna baksana.
Oğlum bir tane, iki tane, iki tane efsane var. İki tane gizemli var. Üç tane gizemli var.
Ha, ben bunu biliyorum arkadaşlar. Evet, ben bunu biliyorum.
Bu ne diyor anlamadım ki.
Bu hava atma için mesela yapıyorlarmış arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Hala.
Yani arkadaşlarınızı hava atmak için falan dedi. Böyle Supercell öyle diyordu bana. Bana değil de <laughs> şey videoda.
Arkadaşlar bu çok iyi değil mi? 150 taş. Ben bunu %100 alırım arkadaşlar.
Bir dakika dur. Diğer sen diye bak.
Sen de bayağı yüksek. 700 taş.
Doğru.
Şimdi ben buradan 300 360 taş bayağı pahalı.
300 kaç? 330. Bayağı pahalı. Emin misin?
Bilmiyorum, sezon etkinleştir.
Sen
Bu saatten sonra sezon etkinleştirirsem.
20 gün var zaten. 20 gün sonra.
Bak şimdi sezon etkinleştirirsem. Bunların hepsi şu an geliyor değil mi buraya kadar?
Hepsi geliyor. Hepsi.
30. kademeye kadar.
Hepsi geliyor.
Ha, tamam.
Ama 20 gün var da.
Arkadaşlar ben büyük ihtimal bu sezonu açarım büyük ihtimal. 180 lira. Pardon 170 lira bu sezonu.
Bu sezonu mu diğer sezonu mu? Bu sezonu. Ha.
20 gün var.
Çünkü Supercell bu sezonu açtıktan sonra diğer sezonunda da arkadaşlar ücretsiz 80 elmas verecek arkadaşlar.
Ben bunu alırım. Beleş bir de bana 80 taş verir. O 80 taşla da o sezonun bir tane kostümünü alırım.
Bir şey soracağım. Bundan sonra böyle verecekse bu altın çok güzel bence. Günlük hediye. Bu da hep günlük hediye değişecek galiba arkadaşlar. Hani hep buradan günlük hediye falan veriyordu ya. Hani kartla güç basıyordu. Kutu falan veriyordu.
Arkadaşlar ama yeni özellik bayağı güzel olmuş. Bir de yeni bölüm gelmiş.
Yeni bir tane var.
Bir deneyelim dayı.
Kar otolu. Aa, bu şey değil mi?
Neydi? Lan.
Aa, burası da değişti böyle, onu söyleyeyim.
Uy, burası çok havalıymış lan.
Bir de arkadaşlar karakterle artık elması da alabiliyoruz.
Onunuz arkadaşlar çok güzel olmuş.
Aşağı git.
Ve yeni de gizemli.
Yeni karakter.
Sü. <laughs>
<laughs>
Oğlum ama böyle şey olmuş ya, renksiz.
Aynı şeye benziyor arkadaşlar.
Bok.
Hani bir tane bir vardı ya, bir tane bir kostüm vardı ya, ona benziyor.
<laughs>
Sinirli mi ne, ona kostüme benziyor. Güzel karakter.
Ne?
Çok iyi lan.
Bunun ultisi çok hoşuma gidiyor. Işınlanıyor ya.
Işınlanıyor mu?
Evet.
Ben videoyu izlemedim için bilmiyorum.
Bak şimdi at ultiyi bir yere.
Ananı çok iyi bir şey ya.
At.
Bak şimdi. Şimdi botlar.
Bunlar o bu.
<laughs> Dur değil koyuyor. Ya dur dur. Bari şeyine diyorum. Bak şimdi yürüme mesela. Lan.
Işınlanıyor işte değil mi?
Yo, onu ışınlamadım ki ben ultimi atarak. Bunu ışınladım.
Nasıl? Işınlanıyor. Işınlanıyor. Bak buradan at mesela o hep ışınlanacak.
Onunu he.
Aslında arkadaşlar şey olacak, bul olacak. Bir de yanında şey olacak arkadaşlar, Shelly olacak. Hep ışınlanacak ve bize vuracak. Bayağı güzel bir taktik bence. Ulti atacaksın böyle. Diğer Shelly ve Bull da saldıracak böyle hep. Çok güzel bir taktik bence. Bayağı güzel olmuş. Bence çık.
İnternet naniye arkadaşlar. Çık çık çık. Güzel yeni karakter arkadaşlar. Baya güzel. 20 gün yani diğer sezonda geliyor.
Bir dakika, bunları elmasla alabiliyorsun. Bayağı olmuş. Güzel olmuş.
Direkt sana da veriyor yani. Direkt böyle şeyini de veriyor. Direkt yani böyle nasıl alacağını o kadar güzel.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Hiç şeye gitmenin gerek yok. Oo da o.
Oğlum çok iyi. Hiç gerek kalmıyor.
Bir dakika dur, sana bir şey söyleyeceğim.
Yeni karakterler de çok güzel. Yok hiç basmayayım.
Tamam şöyle.
Neyse aksesuar.
I am not in my own place.
Bunlar bir şeyler var ama hiçbir şey yok. Tam güzel olmuş arkadaşlar oyun.
My aim is true.
Ben de basmayayım. Çünkü artık karakter çıkmasın.
Aşağı gitsene bir.
40 karakter olsun ondan sonra basarız.
Seviye şeylere baksana bak bak. Ne kadar küçük. 8, 8 rütbe, 12 rütbe, 15 rütbe lan ne
Ben onları fark etmemiştim yani.
Ne? 7 7 rütbe çok küçük.
<laughs> Emre bu. Oğlum bu nasıl büyük kutudan çıktı?
Şu hediyeyi öğretelim, hediye bakayım. Nasıl alın?
Amber Lady nasıl olmuş?
Acaba eskiden arkadaşlar hani hediye alıp koyuyordun ya o bölgeye. O mu acaba? Aynen o eski bölüm gelmiş. Arkadaşlar Lu'nun bölüm Lu sezonunda kanka onun kutularını kalacağım, buraya atacağım.
Bunu nasıl alıyoruz diye? Ananı dayı öyle söylesene ya.
Arkadaşlar bakın Lu'nun sezonu. Onun şeyi. Bak ses aç.
Evet şarkı böyle. Evet.
Özlemiş.
Evet.
Yani arkadaşlar yeni sezondaki bu bölümü de getirmeleri çok iyi olmuş. Yani aslında getirmeleri gerekiyor bu arada ha. Neden mi?
Oğlum eski bütün bölümleri getirsin artık.
Yani bak bizim şu bir tane bölüm vardı ya. Robot vardı bir tane robot değil mi? O robotu aldılar. O bölümü getirdiler. Daha bu kalsın bu arada. Dayı bir şey soracağım. Etme. Şimdi
Bak şurada bak. Yan sana orada tutuş amına. Tövbe.
sen niye böyle oldu?
Ne bileyim ben. Oğlum arkamda. Ay yaktım sandım anasını. Al götür ha. At at at. İleri atmıştım işte. Dayı sen ne yaptın?
Hayır, ölmeyen adamı yaptı. Şimdi öyle olursa.
Al oğlum dayı. Sal beni dayı.
Çok güzel ha bu arada. Eski getirmeleri harika olmuş. Ben beğendim. Eski biliyorum şey yapıyor.
Hadi ulti basarsın. Oğlum. Tamam sen öldü zaten. Götür lan. Adamsın. Oyun bitti arkadaşlar. At şimdi buraya. Çabuk lan. Heh.
Kıvanç Uygulamasını hatırlattı şimdi. Geliyorlar dayı.
Dayı. O kadar 5 saniye de alıp götüremezler, imkansız.
Anca affedersin.
Beraber. Aa tamam.
Aa onlar da almış lan.
Evet. Kapıyı sikerim bak yaklaşma. Bir vursana şuna ya. Ha getir at.
Bot bir.
Kupayı çaldı dayı.
Bir de arkadaşlar savaşçı alabiliyorsunuz. Hasar vermeniz lazım ama bayağı bir.
Bu savaşçı mı oluyoruz?
Evet. Evet.
Bu karakter.
Evet. 50 tane şu kadar hasar vermen lazım işte.
Ne oldu ki oğlum?
Düşman yok edince şunu mu veriyor?
Düşman kılıcı evet onu veriyor.
Oo, mega kutu yüzlük takmışım.
Mega kutu yüzü takmış.
Oyunda mega kutu yok değil mi artık? Aga be.
Ama bak bu 40'ı.
Mega kutu yerine bunlar gelmiş artık. Bak burada mega kutu var normalde.
Evet.
Ama burada da mega kutu var. Burada da var. Burada da var. Burada da var.
Ama elması hala duruyor. Bir şey söyleyeceğim.
Evet, tamam.
Bu kadar oyun.
Öyle bir şey vermedin, yalan söyleme bak.
Hayır, bu kadar oyun vermiyordu. Şimdi vermeye başladı lan, ne alaka?
Ne? O kadar şey mi veriyor? Şimdi farklı.
Evet. Altını fullemiştim. Altı çok fazla. Biz direkt saf gümüş kostümü falan altın kostümü fulledik. Bu kayıt edelim şey.
Dur bir dakika, kromatik kaç istiyor? 500 istiyor. Hepsi 500 mü?
Sen APG yapmak için uğraşabilirsin.
Tamam, hepsi 500 ise şimdi buradan 40 alıyoruz. Buradan da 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 40 alıyoruz.
Bak bir de şuradan bunu alırsan hem 140 145 altın veriyor, hem 40 jeton veriyor, hem de 25 tane bundan veriyor. Bence çok güzel olmuş. Ondan 20 tane ya.
Şimdi benim sırada şunlardan toplamam lazım. Mavilerden.
Sen bir görev al da şunu bir alsana.
Tam bir alalım. Şunu yapalım.
Onu
<laughs>
onu birlikte yaparız.
10 kez tekrar de olmaz. Çok uzun süre.
Hasar ve şu ABF az kalmış zaten. Hem onun hasarını yaparsa hem de bunun hasarını yaparsın. Beleş iki hasar. Hayır kardeşim. Bunlar ne gelmiyor ki?
Sıcak bölüm oynayayım. Ben daha fazla severim.
Güzelleştirmişler ha.
Ya dayı ben gittim nasıl öldüreceğim ben? Lan! Ben buraya nasıl geldim?
Gelmez olsaydı. <laughs> Sen git bence, bu fark aldı.
Ya git. Kaç tane şey gelmiş.
Düşün.
Ha, tamam al sen onu, orada beklesin.
Yusuf ağzına açmıştı.
Görüşürüz efendim.
Vurabilirsin, vurabilirsin.
Ya ben niye ulti bastım? Ananı.
Ben söylemiyorum. Ama bak bu adam tam kafasını bozmuş. Sana korkuyor mu? Korkuyor ki. Sen oyunu oyna.
Ben hasar vermek istiyorum.
İşte. Korkma.
Korkmak ki.
Ah.
Hala.
Ne bileyim ben.
Dur onlar bize saplıyor kanka.
Savaşmak işte.
Al sen şunu. Bir de şunu al.
Sen hasar kaybetsen değil. Sadece hasar vermen lazım.
Ya vur şuna vur dayı bak. Ne oldu? Şeyi Bak bak. Aldırma. Tek gibi. Ben burayı da fullledik arkadaşlar. Lan!
Oy ulti atsaydım ya.
Ben
Hasar verme az kalmışım.
tamam bir yapayım.
3 tane hasar verme var da ne yapayım? Ama şu hasar verme tek tek gizemli kostüm gizemli karakter alması bayağı iyi.
Ya ben gideyim boş ver kanka ya.
Lan?
Görevi yapmış. Hasar ver görevi. Karakter gelmeden alabiliyorsak ben yaparım ki görev. Çok basit. Değil mi lan?
Diyecektim kutudan çıkarabilecektim de kutular gitti ya. Tam onu diyecektim ha valla.
Ne yapıyor lan bu? Of böyle hasar ver. Ama hiç gitmiyor. Hiç gitmiyor. Geri döneyim.
Allah'tan Supercell Omega yok lan ne Omega?
O
Omega kutu W verdi de. Omega kutu verdi.
Omega kutu.
Hayır Omega kutu değil.
Omega kutu.
Omega kutu.
Ha.
Hayır ne var? Vay canına ışınlanıyor vay canına. Çok güzel ses çıkartıyor.
Ben bu arada arkadaşlar hasar ver görevini bir tane videoda full yaparım. Ben karakterle kapışıyorum ya. Gel lan buraya. Top. Giremiyorum.
Sen gelmezsin ki.
<laughs> Şaka yapıyorum. Sen ne ara geldin buraya? Of, sapladık. <laughs> Bir farkla.
Çık bakayım.
Abi ofun görevini de yapayım.
Ne? Bu.
Arkadaşlar diğer videoda o yeni gelen karakteri alacağım.
Unutmayın dayı.
Gizemli karakter. Of beleş gizemli karakter mi olacak? Ne sen ne yapıyorsun? Vurup da kaçmaya çalışıyorsun. Ben gideyim saldırayım diyorum dersin.
Bu.
Tam ulti basıyorum.
Asıl soru bu. Verecek mi?
Verir ya, niye vermiş oğlum, adam vermiş ya işte. Yoksa adam
Adam daha yeni geldi. Daha sezon ne aldı?
adam oyunu gelmedi ki gelmesin. Oğlum önceden gelmiş o 3-5 saat önce gelmiş güncelleme.
Bu sezon ne zaman geldi ki?
Ya sen nasıl vuruyorsun?
Adam ne öldü la o kadar kişi?
Senin mermin nasıl hemen doluyor? Sende de varsa bende de var. Ayıp ya. Oğlum ben basmışım sefer. Ben ne zaman bas? Ya ben hayırlısı olsun. Dur gitme gitme beni de al. Oğlum sen nereye sıkıyorsun? Of az kalsın yiyordu kafasını.
Biraz yaklaşma. Sen yakından görüyor.
Lan. Aa, çok az kalmış. Şurada bitsin. Tam 20 dakika olur.
Kaç? Ne 20 dakika 18 dakika.
Şundan bundan 4 tane de bu kadar da 4 tane hasar vermem lazım. Çok kolay. 4 kere de bu kadar hasar vermem lazım. Bu çok basit. Gene yeni gelen karakter var. Oğlum bu karakterleri nereden buluyorsunuz amına koyayım? Oğlum ölsene, bir kere vurarım, niye ölmüyor? Sikerim bak ha böyle oyunu. Al işte ama.
Al internetten bunu
Sen niye ne yapıyorsun?
Aa ışınlanabiliyor. Hadi ışınlanıyor. Şuraya var değil mi önde?
Benim de şansı.
Şuraya şuraya. 5 tane 5 tane. Bu bayağı sağ oldu. Oğlum adam diğer takımda da var, sizin takımda da var. Ne alaka iş?
Dur ben geçeyim.
Bak ne alaka bu karakteri de.
Zaten alsın ya.
Bak neredesin ki oğlum? Ben buraya karakterden var. Ama efsane yok da. Ya efsane.
Dayı sen nasıl oraya gittin? Senin var ya biz ederim ha. Dur ışından ışından ha. Ölüyorduk az kalsın.
Oğlum niye sıkıyorsun? Sana geliyorum.
Hadi yenersiniz hadi. Frank hadi.
Bak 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 bas buna göre. Ya koyla ışınlama yerine.
Pompa ke. Onu da ben doldurdum.
Ha sonunda bitti.
Tamam görev bitti sonra. Şuna bir bakalım neymiş. Ne acaba?
Evet. Hangisi? Ortadaki. İstersen.
Evet.
Ha dur anladım. De. Ne oldu?
Aldık işte şu an. Yani bak şu an 40 tane. Geri geldi.
He bak bu 40 tanesini anladım ben bak.
Değiştir dedik.
Değiştirebiliyorsun.
Ha istediğimizi seçebiliyoruz.
Bak 170. 170. Hangisi?
Sütü. Sütü gerçi alırım ben de.
Sen süt yok oğlum. Bir dakika. Yok alamaz.
Sütü nerede?
Oğlum bu da kupa yolunu karakterle gitti gitti.
Ananı.
Baksana süt almak yüzünden. Bak istersen gel. En son gel.
Keşke. Keşke.
Bir dakika da kupa yolunun diğer şeylerinde ne kadar var? Hayır hayır bu taraftan değil lan. 3 tarafa gel.
Dur bekle, 8 bitti. Yok bu Emzim. Pardon Emz.
Ya o hem zaman.
8 bitti. Bu kadar veriyor.
Bu arada bu kadar. Bo muydu? Bo galiba. Ondan sonra ne geliyor?
Yok oğlum tik daha var.
Ha tik. Ondan sonra Bo geliyor. Nita'ya ne kadar geliyor?
Bo'dan sonra
Nita. <laughs>
Nita gitti ya. Allah'tan Nita'nın var.
Dur lan, ben diğer hesaplarda geçersem hızlıca kupa kasabilirim.
Kaka.
Biliyorum. Videoyu durdurma. Dın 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 dın.
Bu da bana çok güzelmiş o.
Bunlarda da alayım.
Of.
Burukan.
Bu beleş. Aa karakteri aldım galiba.
Beleş. Tamam biliyoruz, oyunu mu anlatıyorsun bize amına?
Rosa is my name, Botany's my game.
Tamam güzel. Güzel güzel. Çok iyi.
O, şurada ücretsiz 10.
Beleş.
Bu arada bunu istediğin kişiye verebiliyorsun ha.
Spike.
Bu hepsine gidiyor. 10 tane.
Bunlara yine Brock çıkaracaklar. 1000 kupaya gelmeden önce.
Bu arada geçsin ha.
Ya kafam karıştı. Oğlum bu ne?
He ben anladım. Neden öyle yuvarlak taşlar vardı? Çünkü sen o karakterleri almıştın. Diğerlerine değil demiyorum. Başkalarına diyorum.
Tamam şimdi ben diğer hesaba geçeceğim.
Bazıları ondan da ya da diğerleri. Ay yine gıtlandı.
Ama arkadaşlar bunda da aldıktan sonra kendi hesabıma geçip videoyu bitireyim. Tamam biliyoruz biliyoruz. Güzel güzel. Mükemmel mükemmel.
Güzel güzel mükemmel mükemmel. Yavaş yavaş.
500 bundan hızlıca toplayabiliyor muyuz? Ücretsiz o. Nasıl ya acaba? Tamam bunda da bu hızlıca.
<laughs> Haydi de haydi alttaki hediye bas. En iyi süper ender. Bu süper ender mi oldu?
Evet.
Dynamike süper ender mi oldu?
Kanka sen.
Bu süper ender mi oldu lan?
Aa ananı. Süper anlatacağım.
Yo. Koyun oldu bu. <laughs> Koyun oldu mu?
<laughs> Böyle lan bir Dynamike var sırada. Arkadaşlar böyle olması çok güzel ya.
Bir dakika dur. Bir şey söyleyeceğim. Çok saçma değil mi?
Bu şu an kutudan çıkıyor değil mi?
Kutu mu?
Evet.
Kutu yok ki oğlum da.
Oh.
Kutu var lan.
Kafam karıştı. Çok verdin.
5.
Yarısını alamıyor.
Yarısı da alama. O sırada oyun. Tabii efendim. Dolu. <laughs> E şimdi sen burada hepsine uğraşmak zorundasın şu yeni karakteri almak için. Gizemli. Bu arada senin hepsinde şu taralı hesabın var ya.
Niye hepsini uğraşıyorum? Kendi hesabımda alırım. <laughs> Evet.
Onda ikinci gizemli olacak. Diğer hepsinde ilk gizemli.
Does anyone have a fire extinguisher?
Arkadaşlar bu videoluk burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın.
Allah Allah.
Görüşürüz.
Allah Allah.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hava vallahi.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Let's rock this out!
La Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.
Tamam.